Meselesine girdi. Zaruriyat-ı dini, Allah Teala'nın sıfatları. Muhalefetü lil havadis. Hepiniz ezberlemiş olmanız lazım. Allah'ın sıfatlarında. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetü lil havadis, kıyam bi nefsi. Şimdi bu sıfatlardan ikisini bozuyor bu gökte şey. Arşa oturdu görüşü. Arşa istiva etti, tamam. İstiva oturdu demek değil. İstikrar yerleşme değil. Muhalefetül havadis ne demek? Sonradan yaratılanlara tamamen zıt olmak, hiçbir yönden benzememek. Zaten ayetten çıkıyor. Leyse kemisli şey, Allah'ın misli yok. Bu ayete göre oturan sonradan yaratılanlara benziyor mu? Gökte olanlar sonradan yaratılan şeyler değil mi? Melekler sonradan yaratılmamış mı? Gökteki bütün cisimler mahluk değil mi? Nasıl onlarla aynı katta olacak? Bitti. Son sıfat kıyam bir nefsi, zatıyla kaim olmak. Arşa muhtaç olan, oturmak için bir mekana muhtaç olan, göğe muhtaç olan, gökle sınırlanan bir zat, zatıyla durabilen sıfatını hak eder mi? Edemez. Ben zatımla durabiliyor muyum? Bak kaç tane sandalye oturak, mekan, zaman, bilmem ne. Çünkü sonradan yaratılmış bir şeyim de onun için. Kendi zatımla nasıl durayım yani? İki sıfatı inkar oluyor bu gökte demek. Anladınız mı? O zaman ben ne dedim? Bu dedim dinlenmez. Fetvası da bakılmaz. Bunu nefis için mi söyledim? Vallahi billahi nefis için söylemedim. Vallahi billahi. Allah peygamber şahit olsun, bütün ümmet hepiniz şahit olun. Ben Allah'ıma mekan isnat edilince bu Vehhabi kafasıdır, burada sıkıntı var dedim. O zamana kadar tarikatın birçok unsurunu reddetmesinde ben dedim, yani yanlış ama, batıl ama ehl-i sünnetten çıkış anlamında bir kuvvetli delil bulamadım dedim. Değil mi şimdi? O zaman bu fakirin bu reddiyeleri kafama göre, sinirlenmeme göre, adamına göre yaptığımı düşünenler bana haksızlık etmiş olurlar. Resmen bana zulmetmiş olurlar. İçinden geçebilir, içinden geçeni Allah affetmiş, bana ne? Kul hakkına tereddüt etmez ama bunu dillendirenlere de hakkımı helal etmiyorum. Yani hoca keyfine göre, adamına göre, ikide bir kafasına göre reddiye yapıyor, nefsi için, şahsı için kıskanıyor diye konuşanlara hakkımı helal etmiyorum. Yoksa Mehmet Görmez de beni telefonla arayıp bana hiçbir Diyanet Reisi beni adam yerine bugüne kadar koymaz. Mehmet Görmez bana çok itibar etti. Ama ben onu methedemedim. Yanlış görüşleri olduğu için. Hak için. Yoksa ben ona iyi geçinseydim Sultanahmet'te vaaz edebilirdim.
Böyle bir şey yok yani. Benim kitabımda yazmaz. Nurettin Yıldız beni ne kadar aradı, tebrikler, teşekkürler. Mehmet Görmez'in aleyhine konuştum diye. Özel telefon, beni ne teşvikler, hocam sen şöyle konuşuyorsun, maşallah sana, şöyle sana, böyle sana. Kalktı geldi de biliyorsun bana. Ben ona da bir reddiye yapacağım. Adam Allah gökte diyecek de bunu İhsan Şen Hoca Hoca Efendi'ye bu yazıyı atacağız şeye, sitede var, Allah gökte meselesinde, bunu sorun. Yani yazılı bir cevap isteyin. Bu görüşte olan biri Allah göktedir diyenlerin görüşü de doğrudur. O da bir görüştür ve doğrudur. Kur'an'dan delilleri var. Aha da şu ayetler demiş. Tebarek eden. Bu noktada bu adam, bu görüş ehli sünnette uygun mudur? Sorun. Ebu Bekir Sifil Hoca'ya sorun. Ya sorun yani. Bu görüş ehl-i sünnete uygun mudur, değil midir? Ama diyorsanız ki la eşükkü ve la es'elu, Efendimizin dediği gibi ne şüphe ederim ne de sorarım. Ne şüphe ederim ne de sorarım. Ama onların da bu usta açıklama yapması icap eder tabii ki. İcap eder. Çünkü Allah gökte meselesi başka bir şeye benzemiyor. Ehl-i sünnetin başı. Aksi takdirde mücessime. 72 sapık fırkadan mücessimeye giriyor. Yarınki dersi kaçırmayın. Cuma akşamı 8.30'da Kavaidül Akaid dersinde muazzam ibareler var İmam Gazali'de. Muazzam bu konuyu anlatıyor. Mübarek İmam Gazali. Biz o derse girdik, bu konuyu bir daha biz gündeme getirdi mübarek. Biz de yani o kitapta bu var bile bilmiyordum ya. Baktık, kaç kere tekrar ediyor ya. Bu diyor Mevla'nın. Mesela arşa istivasını yarın anlattım. Dinleyin. Çok önemli. 50 dakika. 50 dakika kafanızda kalır yani. Zaten 45-50 dakikaymış anlama şeyi. Ondan sonra ben fuzuli konuşuyormuş diyorlar ama ben size şöyle tavsiye ediyorum. Burada beni 2,5 saat dinliyorsunuz ya. Sonra 45-50 dakika bu sohbetin 50 dakikasını dinleyin. Bir başka ortamda o 50 dakikadan başlayın, bir 45 daha <laughs> dinlersiniz. Böylece 3 tane 45'ten siz kafaya mıhlarsınız inşallah. Ama sen diyorsun ki hoca sen öyle konuşuyorsun ki 2,5 saat 45 dakika gibi geliyor, akışlı gidiyor. O zaman senin kafana bir sorun yoksa, bunalmıyorsan, sıkılmıyorsan, anlıyorsan, efendim aktarmak biraz sıkıntılı iştir. Kelimeler değişebilir, ilmi konular giriyor. Magazin konuşmuyoruz. Onun için hani yeniden dinlemenin bu Facebook'ların da bu faydası var. Ya o konuyu bir daha bir anlayalım. Biz de kesiyoruz, parçalıyoruz size kolaylık olsun diye. Bazen onda da fayda oluyor. Çünkü sadede gelelim 3 dakikalık hani. Bunlar da faydalıdır. Tebliğ araçlarını kullanacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakkını ödemek için onun getirdiği dini, bu Ebu Ayyub el-Ensarilerin getirdiği dini, burada şehit olmak için gelip bizi Müslüman etmek için, bizim buralara, her yerlere, bütün dünyayı Müslüman etmek için emek eden o sahabe-i kiramın, değil mi?
hakkını ödemek için biz bu ehli sünneti bozdurmayacağız inşallah. Herkes elinden geleni yapacak. Nefis yok, şahsi hakaret yok, kaşı gözü sorun değil, özel hayatı kimsenin bizi alakadar etmiyor, ameli Allah'la arasında. Ama kitap yazarak veya sitesine fetva yazarak veya sesli beyan yaparak milletin genelini zarara sokan bir görüş varsa reddiye yapma, hakaret etmeden reddiye yapma hakkımız var. O da bana çıksın, şu ayete yanlış mana verdi, şu hadis yanlıştır, o da ilmi reddiye yapsın. Buna bir şey kimse demez ki yani. Biz de bakarız yanlış mı değil mi? Bu sefer o yanlış yapsa biz de ona bir daha cevap veririz. Bu böyle gider. Hocam ne var? Eskiden bu reddiyeler vardı ama alimlerin arasında kalıyordu. Şimdi sen bunu millete yayıyorsun. Kardeşim, eskiden internet yoktu. Facebook, YouTube bilmem ne yoktu. Tamam mı? Bunlar 15 senelik işler. Yani Türkiye'ye gelişi. Şimdi bir adam ifsadını internet üzerinden bütün dünyaya yapıyor da ben ona evde özel nasıl reddiye yapayım? Ya mantıklı mı bu ya? Bana tekliflere bak ya. Beni susturmak için her türlü teklif yapıyorlar. Kardeşim bu uygun bir şey değil. Hangi ortamda millete yayılıyorsa bir yanlış itikat, aynı ortamla biz bunu ne yapacağız? İslaha çalışacağız. Ama özgürlük var yani. İsteyen ona inanır, isteyen buna inanır. Biz bir şey demiyoruz ki. Ama ben ehli sünnetim deyip de, Maturidiyim deyip, Hanefiyim deyip, ondan sonra kalkıp ayetleri bile inkar ediyorsun. Ne ehli sünneti ya? Ayetleri bile inkar ediyorsan, biz de diyoruz ki bak, Şiiyim de konuş, Mutezileyim de konuş, Yahudiyim de konuş, Ermeniyim de konuş. Herkes istediğini konuşsun özgürlük varsa. Ben ona bir şey demiyorum. Ama ehli sünnetim deyip de ehli sünnette olmayan bir şeyi, tamam mı? Oraya dayatma yani. Ben ehli sünnetim, ben Hanefiyim. Ondan sonra hayız kadın namaz kılar. Hangi ehli sünnet Hanefi'de hayız kadın namaz kılar ya? Sen de ki ben efendim yenilikçiyim, yorumcuyum. Ne diyorsun o? Tarihselciyim, reformcuyum. He, benim de görüşüm bu de. Ama ehli sünnet ve Hanefi'de böyle bir şey yokken yanlış kandırıyorsun. Ben kandırana kızıyorum yani. Ben şuyum de istediğini konuş. Atış serbest bu memlekette, herkes konuşuyor az olan. Ama sen niye bizim mahalleye gelip ben sizdenim deyip ondan sonra bizim mahalleyi ateşe veriyorsun?
Ehl-i sünnette yok böyle hayız kadın namaz kılar, oruç tutar. Yok! Ama ehl-i sünnetim deyip bunu deyince sorun burada. Yani Mehmet Görmez ehl-i sünnet değilim der mi? Ehl-i sünnetim. Hadisler delil mi? Hadislerin delil olması sorunludur. Hangi ehl-i sünnet dedi ki hadislerin delil olması sorunludur? Nasıl öyle ehl-i sünnet oluyorsun? Müslüman kız Hristiyan erkekle evlenebilmeli. Buna cevaz verilmeli. Yahu din, bir cevaz vereceksin. Sen burada Diyanette heyet kurup da Allah'ın haramını helal edebilir misin ya? Nasıl cevaz verilebilmeli? Kız alınır, kız verilmez. Dört mezhep ittifaklı burada. Ya anlatabiliyor muyum? Sen dersin ki ben ehl-i sünnet olarak görüş budur. Dört mezhepte budur. Ama ben reformistim, Abduhçuyum, Afganiciyim, Reşit Rızacıyım, Musa Carullahçıyım. Bana göre böyle dersin. Millet de doğruyu anlar. Sana inanacak mı, inanmayacak mı? Öyle mi şimdi? Ondan dolayı anlatamıyoruz kimseye bu adam ehl-i sünnet üzere konuşmuyor diyorsun. Ehl-i sünnetim diyor ya. Ya ehl-i sünnetim diyen herkes ehl-i sünnet olsa memlekette sorun kalmaz. Zaten sorun nerede? Bizden görünüp de bizi efendim kurşunlayanlarda ya. Allah'ım sen bunların rengini, itikadını, akidesini izhar eyle. Teşhir eyle. Amin. Eyledi zaten. Eyledi ama hala anlayacak akıl nerede, beyin nerede? Ya diyorsun adama, Yahudi Hristiyan cennete girecek diyor bu adam diyorsun. İşte neyse, Abant toplantısı, Hayrettin Karaman bilmem ne bilmem. Adam diyor ki, ya o büyük hocadır, o bir şey biliyordur diyor. Ya böyle bir Müslümanlık şeyi var mı ya? Büyük hocanın bir şey bilme hakkı var mı ya? Kur'an'a muhalif, hadise muhalif. Ne kadar büyük hoca olursan ol ya. Nasıl bir şey biliyordur. Bir görüştür ya. O boş konuşmaz ya diyor ya. Ya bu Müslümanları uyandırıyorum ya. Hangi hocadır, hangi şeyhtir, kutbul ektab olsa Kur'an'a, sünnete muhalif konuşanı reddederiz. Reddederiz. Hangi tarikat şeyhi? Reddederiz. Ha şimdi o Fatih Nurullah çıkmış. Bütün Arap aleminde Türkiye'deki tek tasavvuf bu diyorlar. Bu kim ya? Herkes merak etmiş bunu şimdi. Bütün Araplar bana onu soruyor. Bırakın şunu dedim ya. Hapishanede ben ziyarete geldi bak binlerce kişi. Hep de fakir fukara geldi. Doğruyu konuşalım. Ağa Paşa zor gelir. Ağa Paşalar Aziz Yıldırım'a geliyordu. Bize de garip kuraba takımı geliyordu. Elhamdülillah yani ben gariplerden, fakirlerden çok razıyım. Allah da onlardan razı olsun. Yani zenginler çünkü hesap yapar. Adamın başına ne gelecek belli değil. Daha iddianame çıkmamış 4 ayda. Belki gitti daha da çıkamaz falan. Ben şimdi görüşmem iyi değil. Onlar hesap yapar. Fakirin öyle bir hesabı yok. Has bir adam diyor. 40 senelik adam tanıyorum diyor. Gelmiş gariban. Ne garibanlar geldi ya. Şimdi neyse.
Bu da gelmiş. Ya binlerce kişiye çıktım. Buna çıkmak nasip olmadı. Çıkmadım. İçimden gelmiyor yani. Ben de bilmiyordum böyle itikadı. O zaman Mehdi çıktı, Mehdi şu, Mehdi bu bilmem ne diyordu. Sinirim bozuldu yani falan. Şimdi ben Ömer Tuğrul İnançer'e reddiye yaptım diye göya onu tutarken baklayı ağzından çıkarttı. Diyor ki Hazreti Muaviye diyor, sahabedir diyor. Fetihler yapmış, mübarek olsun, dünürüdür diyor. Peygamberin diyor. Vahiy katibidir diyor. Ama diyor, İçtihat hatası olur mu diyor ya. Ne içtihatı diyor ya. O zaman diyor FETÖ de içtihat etti diyor. Hazreti Muaviye ve taraftarlarına diyor ki Hazreti Muaviye diyor, bir de Hazreti diyor, FETÖ neyse odur diyor. Şam da diyor Pensilvanya diyor. Ulan Şam o zaman ne biliyor musun? La tesubbu ehle Şam fe inne fîmul ebdal. Şam ehlinin aleyhine konuşmayın. En büyük veliler oradadır hadisiyle. Aleyhlerine konuşmak bile reddedilmiş. Şam'da Pensilvanya diyor. 10 bin, 20 bin sahabenin yerine diyor. O zamanki Şam'a, o zamanki Şam'a diyor. Ve diyor ki bak ya adama ya, bu şeyh olmuş ya memlekette ya. Yeşil sarığı sarırsan abi, bir de cübbeyi giyersen, 5-10 adam da bulursan yanına, istersen de parayla bul, fark etmez. Parayla 10 kişi bulursan bedava 1000 kişi geliyor. Var mı altından? Artıran var mı? 5-10 kişiye para ver abi, sana hürmet etsinler, elini öpsünler falan. O efendi hazretleri desinler, 1000-2000 de bedavadan gelir. Sakın yapmayın böyle şeyler, helak olursunuz ya. Böyle şeyhlik mi olur, böyle tarikat mı olur, böyle tasavvuf mu olur, şeriatsız, dinsiz tarikat mı olur? Tarikatız diye, şeyhiz diye, memleket doldu mu? Çok var böyle yani. Bu nasıl oluyor ya? Sahabeye diyor ki FETÖ diyor ya. İçtihat olur mu diyor ya. O zaman FETÖ de bir sevap alsın diyor. Ya koca Hazreti Muaviye ile FETÖ bir mi ya? Ondan sonra müçtehit nasıl oluyor diyor ya. O şey de öyle diyor. Tuğrul İnançer de öyle. Ya kardeşim, onu da çok seven varmış, niye ben böyle yapıyormuşum? Ya ben bir şey yapmıyorum, hakaret etmiyorum. Ama sen İbn Abbas gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en büyük duasını alan Ehli Beyt'in imamı o ya. İbn Abbas innehu fakihun innehu sahiben nebi. Buhari'de geçiyor. Muaviye fıkıhçıdır. Fakih demek sahabe dilinde müçtehit demek. Muaviye müçtehittir. Resulullah'ın beraberinde bulunmuş. Fetva verebilir diyor. İçtihat mertebesi olduğunu İbn Abbas söylüyor. Halbuki İbn Abbas kimin yanındaydı harplerde? Hazreti Ali'nin yanındaydı yani. Bak. Ama hakkını da veriyor öbür sahabenin. Diyor ki bu nedir bunun diyor. Fakihtir diyor.
Biz de tabii Ehl-i Beyt'in yanındayız. Tabii ki Hazreti Muaviye hata etti. Ama hatası ne hatasıydı? İçtihat hatasıydı. 40 hadisteki o iyi ki yazmışım ya. İyi ki yazmışım o konuyu ya. O 38. hadis mi ne? Ne ilim var orada içtihat meselesinde? Kim diyor buna diyor içtihat diyebilir diyor. Hiçbir ehli sünnet demez. Ya İbn Hacer'i diyor, İmam Rabbani'si diyor, Taftazani'si diyor. Bütün ulema içtihat diyor ya. İçtihat hatası diyor. Burada bu kadar 10.000 sahabe var.